Merkezi İstanbul'da olan Gel Oyna Oyuncak şirketimizin buradaki şubeleriyiz Neo ve Spark olarak. Ahşaplarla ve organik boyalarla yapılmış oyuncaklarımızla çocuklara ve ailelere hizmet vermekteyiz. İsterseniz çocuklarınızı 40'ar dakika bırakarak alışverişlerinizi yapıp tekrar alabilirsiniz. Bunlar ücretli etkinlik köşemize dahildir. Çocuklarla ahşap boyamalar yapıyoruz, kağıt işleri yapıyoruz. Özel günlerde 19 Mayıs'larda, 23 Nisan'larda bu etkinliklerimizi ücretsiz olarak yapmaktayız. Ki çocuklarla daha çok vakit geçirelim, daha zevkli vakit geçirelim. Ücretsiz etkinlik köşemizde de organik boyalı, ahşap olan oyuncaklarımızla ücretsiz olarak diledikleri kadar oynayabiliyorlar. %100 ve organik ahşaplar ve organik boyalarla, boyalarımız 73'e 1 organiktir, parmak boyalarıdır. Bunlarla çocuklara etkinlikler yaptırıyoruz, faaliyetler. Faaliyetlerimiz, ahşap boyamalarımız var, ahşaptan çiçeklerimiz, yapbozlarımız vesaire. Onları boyatıyoruz. Okullarla birlikte etkinliklerimiz olmakta. Okulları çağırıyoruz. Uygun günlerinde bizimle fen faaliyetleri yapıyorlar. Ahşap boyamalar yapıyorlar. Çünkü ahşap çocuğun elektriğini alır, onun doku hissini geliştirir. Rengarenk kendi boyadığı için daha çok kendine güveni artar. Onlarla vakit geçirmekten çok mutluyuz. Her zaman da bekleriz.